Oyuncaklar dünyasında her şey alt üst oldu Nana. Hemen gelip yardım etmelisin.
Nasıl geleyim? Sulina o kadar güçlü ki onunla baş edemem. Zaten ondan zor kurtuldum.
Ama durum çok kötü. Sulina'nın yardımcısı olmak için bütün oyuncaklar birbirine girdi. Herkes çok zor durumda. Bak oraya gelebilmen için sana iksir de getirdim. Aa!
Gelemem. Gelsem de hiçbir işe yaramaz.
Ben geliyorum.
Ay!
Hayır Kulina, bu senin için çok tehlikeli. Hiç gücün yok.
Ay!
Hem Sulina'yla nasıl başa çıkacaksın?
Ne olursa olsun gitmeliyim Nana. Benim yerim oyuncaklar dünyası. Buraya gelmem hataydı zaten. Ver şunu bana. Hah.
Of. Yapma bunu Kulina.
Ah.
Çok iyisin Kulina.
Ah. Şu oyuncakların haline bak, inanamıyorum.
Hepsi Sulina'nın yardımcısı olmak için birbirlerini bu hale getirdi.
Ah be çocuklar, bunu nasıl yaparsınız? Burası sevgi ve iyilik dolu bir yerdi. Şu hale bak. Bakalım sizin için bir şey yapabilecek miyim?
Çok iyisin Kulina.
Tabii ya, Sulina'nın istediği benim, siz değilsiniz.
Yoksa ona teslim olmayı mı düşünüyorsun?
Gerekirse evet. Oyuncaklarım ve oyuncaklar dünyası için her şeyi yaparım Gorfo.
Ay.
Kulina! Kulina neredesin Kulina? Bu kaçak hayatı daha ne kadar sürdürebileceğini sanıyorsun? Eninde sonunda yakalayacağım seni. Buna gerek yok, geldim işte. Bakıyorum dünyada hiçbir gücün olmadan yaşamaya daha fazla dayanamadın, öyle mi? Buradayım işte. Senden korkmuyorum Sulina. Zavallı Kulina. Ne kadar acınası durumdasın. Ama sana ne kadar güvenebilirim bilmiyorum. Bu da yeni numaralarından biri olmasın. Artık numara falan yok. Benimle didişmenden bıktım. Ne istiyorsan yapmaya hazırım. Yalnız bir şartım var. Eğer bunu yerine getirirsen ne istersen yapacağım. Söyle bakalım neymiş o şartın? Oyuncaklarımı rahat bırakacaksın. Onları çalıştırmayacaksın. Bulundukları bu durumdan kurtaracaksın. Ay gözlerim yaşardı. O aptal oyuncakların için kendini feda ediyorsun öyle mi? Oysa istediğin kadar dünyada yaşayabilirdin. Neyse, o sersemler çok da umurumda değil zaten. Benim derdim seninle. Şartını kabul ediyorum Kulina. Evet. Ne yapacaksın bana? Zindana mı kapatacaksın? Yoksa yine mavi ormana mı süreceksin? İkisi de değil. Çünkü sen rahat dursan da oyuncakların rahat durmaz. Bu sefer seni gözümün önünden ayırmayı düşünmüyorum.
<laughs> Minik Kulina, amma da eğlenceli. Yendim seni. Sulina çıkar beni buradan. Sulina, burada kalmak istemiyorum. İstediğini yap derken bu kadar abart dememiştim. Sulina çıkar beni, imdat. İmdat.
Ay.
Gorfo, hani Kulina'yı getirmiştin? Burada da yok işte.
Buradaydı.
Buradayım. Buradayım sevgili oyuncaklarım. Ah.
Acaba Sulina ona bir kötülük mü yaptı, ne dersiniz?
Kesin.
Ondan her şey beklenir.
Ah.
Aa, gözlerime inanamıyorum. Şuraya bakın.
Ama bu Kulina.
Ah.
Kulina ne oldu sana böyle?
Ay.
Sulina beni buraya hapsetti.
Bütün bunlar bizim yüzümüzden oldu. Onun yardımcısı olmak için birbirimize girmeseydik, sen de bizi kurtarmak için buraya gelmeyecektin. O da sana bunu yapamayacaktı. Kulina bizi affet.
Bunları bırakın şimdi. Her ne olursa olsun hep sizin yanınızdayım. Bunu unutmayın. Ve hep birbirinize destek olun.
Peki seni oradan nasıl çıkaracağız?
Bilmiyorum. Ama bana kalırsa bu işe karışmayın. Sulina ile başınızın tekrar derde girmesini istemem. Tamam mı sevgili oyuncaklarım? Ah.
Ay.
Piero, buradayım. Burada.
<laughs> Nasıl?
Kurşun, kurşun buradayım.
Kulina'nın yeni halini beğendiniz mi?
Ah, gelin.
Sonunda Bunaklar Konseyi'ni Kulina'ya verilecek ceza konusunda ikna ettim.
Ay.
Cezalı olduğu halde dünyaya kaçtığı için bu gece yarısı uzay boşluğuna gönderilecek.
Ah, hayır, hayır.
Hayır, bunu ona yapamazsın.
Evet, yapamazsın.
Evet, yapamazsın.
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 Susun bakayım. Kapatın çenenizi. Sizin başperiniz benim. Kabul etseniz de etmeseniz de. Şimdi yok olun gözümün önünden.
Ay.
Çabuk. Çabuk.
Ah, ah.
Çabuk dedim size.
Hayır Sulina, hayır yapma bunu Sulina. Sulina.
Kulina'nın uzay boşluğuna gönderilmesine kesinlikle engel olmalıyız.
Ben hemen dünyaya gidip Nana'ya haber vermeliyim.